Bana saat gelmiş. 1700 saat oldu. Neyse 2000 tamam az kaldı. Her gün bir canlı, her gün bir video. Meryem açmış, Yunus açmış.
Kim?
Annem hayat açmış. Zübiye mutfağı açmış. Havva dünyası açmış.
Havva abla sabahtan açtı galiba. Bilmiyorum kaçta açtığını ama. Ben de geç kaldım. Merhaba arkadaşlar. Baksana kaç saattir canlıdaymış.
Kim?
Havva abla. Aa, Meryem Aydan açmış. Asena Can, ben geldim. İlk ben geldim.
Hoş geldin Şirine.
Hoş geldin. Şirinem. Nasılsın? İyi misin? Ne yapıyorsun? Biz bugün biraz canlıyı geç açtım.
Evet, biz evde değildik.
Teşekkür ederim Şirinem.
Evde değildik, geziyorduk.
Geziyor muydun?
Evet, geziyorduk.
Gezmiyorduk.
Geziyorduk.
Çalışıyorduk.
Ne çalışıyoruz böyle? Bir çalışmıyoruz ki.
Biz çalışmıyoruz ama yeğenlerimi görmeye gittik. Tabi onları oynattım ya Şirinem. Biraz geç kaldık. Kahvaltıya gitmiştik oraya. Hoş buldum Hatice'm, kurabiyem, güzel ablam demiş. Hoş buldum Dodo abim demiş.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Yeğenlerime gittim dedim gidip onları göreyim. Bayağıdır görüşemiyoruz. Kahvaltıya çağırdılar. Ondan sonra da bir bakmışım saat 1. Eve gelene kadar saat 2 oldu. Ancak canlıyı açabildim. Oh ne güzel, keyfinize bakın demiş. Vallahi gittik. Biraz keyif yaptık geldik işte.
Çok keyif, çok keyif, çok keyif.
Sen Şirine'me fotoğrafları attın mı?
Şirine ne kim ya? Şirine kim ya?
Benim Şirinem var ya burada.
Bu mu Şirine? Bu Gargamel, Gargamel.
He. Bak.
<laughs> Gargamel.
Sensin Gargamel. Dodo abim demiş. Kahkaha atmış.
Ay, ay.
Sen ne yapıyorsun Şirine?
Lan, Gargamel mi? Gargamel.
Gargamel değil, sensin Gargamel. O benim Şirinem.
Haçı bir tanesini gördüm sen.
Gargamel benim diyor Asel Acan.
Bak, kendini biliyor Gargamel.
Hayır ya, sen Gargamel olamazsın. Şirine olursun anca.
Ya Gargamel'in bir kedisi vardı. Neydi o?
Meraklı TV aleykümselam, hoş geldin. Nasılsın, iyi misin? Beynim sulandı dışarıda. Ve aleykümselam demiş Asena Can.
Meraklı TV hasta mısın sen? İnşallah bir şeyin yoktur.
Kim hasta?
Meraklı TV'ye soruyorum.
Şimdi hastaysa buraya bulaştırmasın.
Ben normalde Meraklı TV'yi genelde hep canlarda görüyorum da bu aralar hiç denk gelemedim. Asena Can, Doda abim halaya doymadın mı?
Meraklı TV söyle.
Yok, doymamış.
Murat gelin damından atlayamadım. Murat gelin damından atlayamadım.
Mesaj atar mısın? Yok, tatildeyim. Oh, keyfin bol olsun Meraklı TV. Ne güzel yapmışsın. Ben de bayağıdır denk gelemedim dedim acaba hasta falan mı? Alıştık size, sonra gözlerimiz sizi arıyor haliyle. Aç aç. Aç.
Açacağım da gelse.
İnternet şey yok.
Efendim.
İbrahim Nakşivanlı merhaba demiş. Merhaba, hoş geldin İbrahim Nakşivanlı.
İnşallah yemin ederim ya.
Nasılsın?
Evdeyim.
Oh ne kadar güzel Okan gezmelerde demiş.
Çıkıyor.
Meraklı TV'nin adı Okan mıydı? Ben ismini bilmiyorum.
Evet, yarın saat 11'de çıkıyoruz.
Çok giremedim bu ara demiş Meraklı TV.
Yarın saat 11'de çıkacağız.
Ben de o yüzden zaten merak ettim. Hiç denk gelemedim sana. Merhaba, hoş geldin İbrahim demiş Asena Can.
Yani merkezde değilmiş adam, ona göre ben söyleyeyim de merkezde değilmiş. Adam merkezde değilmiş, haberin olsun. Vallahi yayla mayla dedi ama ben de anlamadım.
Yayla mı? Meraklı TV hoş bulduk. Asena nasılsın demiş. Asena Can evet demiş.
Tamam, ben gelirsem haber ederim. Tamam. Zaten pahalı bir şey değil yani.
Asena Can sen ne yapıyorsun?
İnşallah.
Hamdolsun iyiyim, teşekkür ederim. Okan sen nasılsın demiş Asena Can.
Ne var?
Bu ara biraz ihmal ettim dostları demiş Meraklı TV. Ya ihmalden çok
Tamam, ben haber ederim sana, alırım gene.
merak ettik. Evet, sözde Meraklı TV sensin ama biz merak ettik. <laughs> Birinci Hüseyin Ötesi merhaba cümleten sayın canlar, sayın Hatice Doğan Can ailemiz. Kolay gelsin, iyi yayınlar dilerim. Her daimlerde, her zamanlarda hediyemi bıraktım demiş. Teşekkür ederim Hüseyin abi, hoş geldin. Nasılsın, iyi misin? Meraklı TV bayağı video çektim ama süper oldu demiş. Valla ben en son videona birkaç gün önce gittiğimi hatırlıyorum ama daha sonrasında gitmedim galiba. Gittim mi? Hatırlamıyorum inan. Ama giderim inşallah. Asena Can ben de odada oturuyorum, uzanıyorum, çok sıkıcı demiş. Aa Şirinem. Sohbet dönsün, sıkılmazsın.
Asena Can Hüseyin abi hoş geldin demiş.
Şirin'e kaç tane fotoğraf istiyor?
Ya Şirinem kaç tane fotoğraf lazım sana?
Ya tek başına olur mu? İki kişi mi? Tek kişi mi?
Valla ben normalde tek başına atacaktım seni de şansına İshak da çıktı. Eğer İshaksız fotoğrafın varsa olur, en azından yorumlara açık olur. İshak olursa çünkü yorumlara kapalı olmaz mı?
Ben tek başıma atamam, bunu atayım yani.
Aynen öyle, sohbet edin demiş Asena Can. Hoş buldum, teşekkürler. İyiyiz, sizleri sormalı demiş. Bizler de iyiyiz çok şükür Hüseyin abi, Allah razı olsun. Hoş buldum Sayın Asena Can, sen de hoş geldin demiş. Ben bunu fark ettim. Benim keyfim yerinde olmadığı zaman, canlı açtığım zaman canlım çok durgun oluyor. Kimse de gelmiyor. Keyfim yerinde olduğu zaman sohbet de daha iyi oluyor. O yüzden iyiyiz Hüseyin abi, teşekkür ederiz.
Bunu göndereyim mi? <laughs> Çikolatayı.
Olur, onu gönder. Asena Can istediğin kadar at, sıkıntı yok. Dodo abi nasıl foto atmak istersen at, İshak'la olanları da at istersen demiş.
Önünde bir tane ünlü var yanımda, ondan atayım mı?
Olur mu?
Ünlü fotoğraf atayım mı? Beraber çekmişiz ünlü de.
Ünlü fotoğrafı şey sıkıntı çıkmaz mı yalnız ünlü fotoğrafı?
Ya ne çıkacak? Ben varım yanında ya. Allah Allah. Çektirmeseydi adam.
Şirinem şimdi İshak olursa eğer küçük olduğu için yorumlara kapanmaz mı video? Ayça Akın selam demiş. Ve aleyküm selam Ayça, hoş geldin. Nasılsın, iyi misin? Asena Can aleyküm selam Ayça hoş geldin demiş. Ayça Akın hoş bulduk demiş. Asena Can at demiş. At at olurmuş. Ayça Akın gülmüş. Hoş bulduk ablam demiş. Ayça dün ben sana sordum. Sen bana cevap vermedin. Dedim ki sana istek attın mı sen bu arada bana Instagram'dan? Bugün giremedim çünkü dün en son gece girmiştim Instagram'a. Şimdi grubu kuracağız. Yalnız eksikler var. Bugün kurmaya çalışacağım hatta. Asena Can yok ya kapanmaz diye düşünüyorum demiş. Kapanmazmış. Tamam inşallah kapanmaz, sıkıntı olmaz. Yani video olsa kapanma ihtimali daha yüksek oluyor galiba. Videoda kapanıyor çünkü yorumlara. Ama fotoğraflarda pek emin olamadım. O yüzden sormak istedim. Ayça Akın, abla ya benim bu sorunum düzelmedi gitti. Abla Instagram sildim, geri indireceğim. Tamam Ayça indir. En azından işte en geç pazartesiye kadar yani grubu kurmamız lazım çünkü.
Hüseyin abi bu arada sen istek atmışsın, gördüm, teşekkür ederim. Grubu da seni de ekleyeyim. İster misin? Dün çünkü sordum, kimse cevap vermedi ilk başta da. Sen de demedin bana ekle ya da ekleme diye. Asena Can evet fotolar da kapanmaz demiş. Anladım. O zaman iyi. Her sistem ayrıdır demiş Hüseyin abi. Her sistem derken Hüseyin abi bu şeyden bahsediyordum ben. Şimdi bir tane video yapacağız da sadece fotoğraflardan yapacağız. Böyle slide gibi. Onu peki paylaştığımız zaman yorumlara kapanma ihtimali var mı? Hiç denemişliğin var mı?
Çay arkadaşlar kadar bir sürü fotoğraf atıyor.
Hüseyin abi fazla bakamıyoruz. Ara ara bakıyorum demiş. Allah. Anam anam. Elimi yaktım. Pardon arkadaşlar. Bir çay vakası oldu. Elimi yaktım. Olmuyor demiş Hüseyin abi. Ayça Akın biz komşu değiliz seninle demiş Meraklı TV. Aa, komşu olun o zaman. İshak Dudu abi senin kanalının linki de etiket yaparım demiş. Ha, güzel. Olur.
Thank you.
Bir link mi atabiliyorsun yoksa iki link atabiliyor musun Asena Can? Biz çünkü daha önce hiç yapmadığımız için. Aynen demiş Ayça Akın. Asena Can dikkat et ablam, yakma kendini. Vallahi bu Doğan gidiyor çayın altını yakıyor. Haliyle yüksek ateşte olduğu için kulpu baya bir sıcak oluyor. Geldim onu tuttum. Tuttuktan sonra elimi yaktığımı hissettim. Saadet'in mutfağı hu hu demiş. Hoş geldin Saadet ablam. Hu hu hoş geldin papatyam demiş Asena Can. Meraklı TV Ayça Akın komşu olalım mı demiş. Saadet'in mutfağı Asena'm bir tanem demiş. Ayça Akın olur demiş. Asena Can etiket yaparım başlıkta demiş. Etiket.
Saadet'in Mutfağı Meraklı TV hoş geldin demiş. Saadet'in Mutfağı Doğan hu hu demiş. Birazdan gelecek Doğan Saadet abla. Asena Can ben de kendimi çok yakıyorum demiş. Aman dikkat et Asena Can. Ben dün Talih'e diyordum. Böyle dedim ki bir tane bir şey uydurayım. Bir hikaye anlatayım. Gerçek çıktı. Ben şok. Bugün de benim başıma geldi galiba. Allah'tan üstüme suyu dökmedim. Hemen geliyorum size Ayça Akın demiş Meraklı TV. Meraklı TV tabii ki de hemen gidebilirsin. Ama şöyle en az bir 3 dakika izleme yaparsan, o şekilde abone olursan sağlam kalır aboneliğin. Komşuluktan düşmezsin. Ayça sen de 2 saat sonra dönüş yaparsan Meraklı TV'ye daha iyi olur. Lezimet Bey selam, iyi yayınlar demiş. Ve aleyküm selam Esmiram, hoş geldin. Nasılsın? Meraklı TV Saadetli Mutfağı hoş bulduk demiş. Leziz Metbek hediyemi bıraktım demiş. Teşekkür ederim Esmiram. Asena Can bazen şom ağızlık oluyor. Aynen. Ya dün Talih'e dedim ki işte dedi ki benim dedikodumu da yapın dedi, ben yokmuşum gibi. Ben de işte anlatıyorum, diyorum ki Doğan diyorum, Talih diyorum çay demlerken diyorum geldi çayı aldı doldurmaya gidiyordu. Bir cumburlop dedim, çaydanlık üstüne düştü. Allah'tan içinde çay yoktu dedim. O yüzden yanmadı. Meğersem daha önceden öyle bir şey başına gelmiş. 5 gün yatmış. Öyle diyeyim. Lezzetmek iletisini geri çekti. İyiyim, sen nasılsın Hatice ablam demiş. Ben de iyiyim. Bomba gibiyim. Esmiram. Bombacı. <laughs> Asenam nasılsın demiş Esmiram. Evet sayın ponçikler, minnoşlar arkadaşlar. Bana biraz müsaade. Ben size şu anda Doğan'ı vereceğim.
Şu an bir dakika bekle, biraz daha bekle.
Bekle, birazdan bekleyeyim.
Biraz daha bekle.
Tamam. Biraz daha bekleyeyim. Sonra 10 dakika bir işim var. Daha sonrasında tekrar ben de katılacağım. Hep iyi olasan demiş. İnşallah Esmiram. Ayça Akın burada. Asena Can, Esmiram güzel ablam hamdolsun. İyiyim teşekkür ederim. Sen nasılsın? İyisin inşallah demiş. Meraklı TV Ayça Akın komşu oldum, yorum yazdım, zili açtım demiş. Meraklı. 2-3 dakika izledim mi Meraklı TV?
Arkadaşlar böyle söylediğim zaman lütfen zorunuza gitmesin. Ben istiyorum ki komşuluğunuz daim olsun diye. Orhan Erdem selamun aleyküm demiş. Ve aleyküm selam Orhan kardeşim, hoş geldin. Saadet'in mutfağı ben fındık yolluyorum. Oh siz bir gelmediniz yardıma demiş. Aa tabii ki de geliriz. Saadet ablam sen iste yeter. Yarın teşekkür ederim Orhan kardeşim. Yarın büyük bir ihtimalle canlı açamayacağım. Arkadaşlar bilginize. Hem yarın hem pazar günü açamayabilirim. O yüzden beni merak etmeyiniz. Hediye bıraktığım iyi yayınlar, hayırlı günler demiş. Teşekkür ederim Orhan kardeşim. Hayırlı günler dilerim ben de. Saadettin Mutfağı leziz demiş, kalp bırakmış. Asena Can, sen de hep iyi ol inşallah canım benim güzel ablam Esmiram, teşekkür ederim demiş. Ayça Akın zaten izleme siliniyor demiş. Niye? İzleme nasıl siliniyor ya? İzleme silinir mi?
Silinir.
Sayfayı yenilediğin zaman siliniyor, onu biliyorum da. Saadet'in Mutfağı Orhan kardeşim demiş, kahve bırakmış. Lezmet Bey Saadet ablam demiş.
Demiş de demiş. Ne olmuş yani?
Demiş de demişmişmişmiş. Sevda Taşdemir hu hu ben geldim. Hoş geldin Arzu ablam. Arzu abla sen bugün canlı açtın mı? Kusura bakmayınız ben biraz geç açtım çünkü bugün. Yarın da açamayacağım için bugün biraz geç de olsa dedim açayım. Lezmet Bey hoş geldin Sevda abla demiş. Asena Can ben dün afiyetle telif yedim. Abo. Nasıl yedin onu?
Tamam telifi kaldırabilir, sıkıntı yok.
Telifi kaldırabilirsin ama. Ha müzik açmıştın sen, doğru ya.
Tamam sesini kırpabilirsin veya sesini kıs. Sesini abi de var.
Sessize al Asena Can. Bak videoyu sessize alırsan telif melif gelmez sana.
Sesini abi de var.
Can Maya Holding merhaba demiş. Hoş geldin Can Maya Holding. Nasılsın, iyi misin? Asena Can hu hoş geldin Sevda ablam demiş. Sevda Taşdemir. Hoş buldum lezizim demiş. Orhan Erdem teşekkür ederim. Saadet abla iyi fındık toplamalar bereketli olsun. Kolay gelsin demiş inşallah. Orhan kardeşim bereketli olur.
Evet, fotoğrafları attım ben.
Attın mı? Şirinem fotoğraflar sana geliyor.
Geldi gitti bile.
Hu hu hoş buldum Asenam demiş Sevda abla. Leziz burada olduğunu belirtmiş Sevda Taşdemir. Yok açamadım Hatice'm demiş. Valla bazen öyle oluyor Sevda abla. Ben dedim bugün 11.30 en geç 12'de açarım. Kardeşim kahvaltıya çağırmıştı. Ona gittim bir baktım saat 1 olmuş. Eve gelene kadar toparlanana kadar saat 2 oldu. Baharlı günler, selamlar herkese. Ben geldim ama çatıya çıkacağım demiş. Hoş geldin.
Kapat ya. Ne yapıyorsun sen ya? Bre Doğan. Doğan. Bilerek mi yapıyor?
Yok.
Telif melif gelir şimdi. Çatı soğuktur Bahar ablam. Asena Can bugün bildirim geldi demiş. Anladım. Dünkü yayından mı kaynaklanıyor Asena? Hoş buldum Hatice abla demiş Orhan Erden. Asena Can şarkı telifi bum bum. Ciddi misin? Ondan mı geldi telif sana? Amanın ben ondan telif geleceğini tahmin etmedim. Ama zaten normalde bütün şarkılardan, çoğu şarkılardan öyle diyeyim geliyor telif. Dikkat etmek lazım. Ama ben dedim ki kapanış bari dedim biraz eğlenceli oldu. Hepimizi kederlendirdin Asena Can. Nasılsın Sevda abla demiş Asena Can. Saadet'in Mutfağı amin Orhan kardeşim benim demiş. Biz bize yeteriz Türkiye'm 11 like selamlar demiş. Ve aleyküm selam biz bize yeteriz Türkiye'm hoş geldin. Orhan Erden aleyküm selam hoş geldin. Bahar abla demiş. Sevda acım demiş Saadet abla. Asena Can iyi çatılar Bahar'ım ablam benim demiş. Sevda Taşdemir iyiyim Asenam demiş. Baharlı günler Asenam demiş. Öpücük göndermiş. Çatıdayız demiş Hüseyin abi. Tamam Hüseyin abi. Sevda Taşdemir hastaneye gittik geldik biz de demiş. Hayırdır inşallah. Biz bize yeteriz Türkiye. Hoş geldin demiş Saadet abla. <clears throat> Biz bize yeteriz Türkiye. Herkese cümleten selamlar demiş. Cümleten ve aleyküm selam. Biz bize yeteriz Türkiye. Hoş geldin. Mehmet Türkan buradayım, buradayım demiş. Hoş geldin Mehmet Türkan. Nasılsın, iyi misin abi? Saadettin Mutfağı Doğan demiş. Kahkaha atmış. Biz bize yeteriz Türkiye. Saadet demiş. Asena Can. Evet Hatice ablam kurabiyem demiş. Amanın şu an kendimi biraz neyli hissettim. Ben kendimi pekmezli miydi? Yok değil. Neydi? Reçelli miydi? Yok değil. Ballı mıydı? Yok o da değil. Neydi ya?
Ne bu?
Ha, sorumlu hissettim. Anladım. Türkiye'm ablam hoş geldin demiş Bahar abla. Lezmet Bex Bahar abla nasılsın demiş. Can Maya Holding şarkılarda 15 saniye öncesine telif vermiyor bilginize demiş. Evet onu ben de biliyorum Can Maya abim. 15 saniyelik bir video olduğu zaman telif gelmiyor. 15 saniye geçerse ama telif geliyor. Ben de o şekilde biliyorum. Asena Can aman boş ver ne olacak sanki sen gül yeter demiş. Allah razı olsun Şirinem. Baharlı günler Esmiram çok iyiyim şükür. Sen nasılsın gülüm demiş. Lezimet Bey ben de iyiyim Bahar ablam iyi olasan demiş. Sağ olasın Esmiram demiş Bahar abla.
Çay doldur bana.
Mehmet Türkan tam demlensin o zaman o şekilde kalkayım. Mehmet Türkan teşekkür ederim iyiyim siz nasılsınız demiş. Bizler de iyiyiz çok şükür Mehmet Türkan abi Allah razı olsun. Asena Can yok ablam ya senin o güzel canın sağ olsun güzel ablam benim güzel gözlüm demiş. Ay teşekkür ederim utandım şimdi Asena Can.
Ne lan o?
<laughs> Ay Asena canım. Lezmet Bey öpücük göndermiş. Teşekkür ederiz. O öpücükler bizden sana da gelsin. Biz bize yeteriz Türkiye'm bildirim var bende var canlar demiş. Bildirim var bende var.